İmam-ı Sühreverdi Hazretleri diyor ki sen bir peygamber varisi arife, aşığa, alime ne kadar hürmet ediyorsan ölçüdür bu diyor. Sen bak, devrindeki bir kamil mürşide hürmetin ne kadarsa sen diyor rahmet peygamberinin devrinde olsaydın o kadar hürmet edebilirdin. Sen buradan kendini ayarla diyor. Ne haldesin? Hürmette neredesin? Saygıda neredesin? Yapacağın bütün hürmet çeşitlerini diyor tarihte birisini arama. Keşke şu devirde yaşasaydım deme. İşte hürmetin, saygının zayi edilmeyeceği bir makam. Diyor ki ölçün de budur ki senin devrindeki bir kamil veliye, peygamber varisine göstereceğin hürmet sanki peygamberine gösterilmiş hürmettir. Ve eğer o devirde yaşasaydın o da hürmetin derecesi.
Allah Celle Celaluhu Ela inne evliyallahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Allah'ın evliyalarına korku ve hüzün yoktur. Ellezine amenu ve kanu yettekun. Çünkü onlar iman ettiler. Allah'ı görür gibi iman ettiler ve Allah'tan tam hakkıyla korktular. Lehumul büşra.
Gavsımızın müsaadesiyle başlıyorum.
Yollara güller dökün, yollara güller dökün. O geliyor, o geliyor, o geliyor, o geliyor, o geliyor, o geliyor, o. Ay parçamız, güneşimiz, sultanımız, bakın geliyor. Ay parçamız, güneşimiz, sultanımız, bakın geliyor.